Merhabalar, ben Ecrin. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi siz buradaki kitapların hepsini görmüyorsunuz. Toplam yirmi yirmi iki tane kitap var. Bu kitapların hepsinden bahsedeceğim size. Tek tek konuşacağız. Çünkü Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayı okuduklarımla birlikte geldim. Evet, aslında bunu Ocak ve Şubat okuduklarım olarak girecektim. Ama bir baktım Mart geçmiş, Nisan geçmiş. Nisan'ın da yani son haftasındayız. Bunu çekmeseydim şu anda bir daha çekmezdim. İşten böyle bir yarım saat erken çıktım. O yüzden bir vaktim oldu. Dedim yarım saati nasıl değerlendirmeliyim video çekerek. O yüzden hemen geldim aranıza. İlk kitabımızla başlayalım. Mart yayınlarından çıkan çok güzel bir kitap. Bu okuduğum sıralama Ocak ayından ilk başladığım, yani Ocak ayından itibaren okuduğum kitaplar olacak. İlk okuduğum kitaptan son okuduğum kitaba kadar güncel bir şekilde devam edeceğim. Sizleri de bu şekilde bilgilendireceğim. Ee, şimdi ilk okuduğum kitap Aramızdaki Gölgeler oldu. Korsan Kral'ın Kızı ve Siren Kraliçenin Kızı'yla aynı yazara sahip bu kitap. Bayıldım ben bu kitaba. beş üzerinden beş verdim çünkü hem fantastik hem yalın bir fantastik, hem içerisinde aşk var. Hem böyle hafif hafif buram buram güzel fantastik geliyor ama çok fantastik de değil. Aynı zamanda aşk da var, aynı zamanda güçlü bir kadın karakter de var. Bir günde okuyup bitirebileceğiniz çok büyük puntolu, çok e, boşluklarlı, boşluklarlı, boş sayfalı. <laughs> Bölüm aralarında sayfa boşlukları var çünkü. Bu kitap gerçekten böyle hem başından kalkamayacağınız hem de çok hızlı akıp giden bir kitap. Karanlık Gölgeler Kralı'nı baştan çıkarmaya çalışan bir kızımızı anlatıyor. Bence çok güzel bir hikayesi de var. Tek kitap, seri değil. Al oku, yenir yani. Gerçekten bence çok seversiniz. Eğer düşünürseniz yeni fantastik başlayacaklara bir tavsiyemdir. Şimdi arkaya koya koya ilerleyeyim yoksa devam edemeyeceğim. Şimdi sadece bir canavardan devam edelim. Olimpos yayınlarından çıkan bu da taze taze kitaplarımızdan biri. Sanırım iki bin yirmi iki yıllarının sonunda çıktı. Bu kitap yurt dışında çok beğeniliyor. Çok popüler bir kitap. Ben çok sevdim mi, çok e, sevmedim mi aradayım. Bu da fantastik başlayacaklara iyi yani tavsiye olabilir. Çünkü tam öyle bir kitap. Bazı yerlerinde oha nasıl bir konu oldum. Bazı yerlerinde klişe geldi. Sevdiğim gibi de sevmediğim gibi de. Ama okumanızı tavsiye edebilirim. Yani siz kendiniz karar verin buna. Sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz esasen ona kendinizin karar vermesini rica edeceğim. beş üzerinden üç yıldız verdim. Aramızdaki Gölgelere beş üzerinden beş yıldız vermiştim. Bununla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Konusuyla ilgili olarak ne söylersem sizi yanıltabilirim. Bir arkadaşımla konuştuğumda bana dedi ki Ecrin ölümcül oyuncaklara benziyor. Bence benziyor. <laughs> Biraz benziyor gibimsi ama benzemiyor gibimsi de. Yani dediğim gibi bu kitapla ilgili düşüncelerim aslında benim karmaşık. O yüzden net bir şey söylemiyorum.
İnsanlardan zaman çalan ve zaman yolculuğu yapan bir e, canavarı anlatıyor. Canavar olarak adlandırılıyor bu arada. Konuyu anlatmayacağım dedikten sonra nasıl konuyu anlattım ama. Hep böyleyim. Kişiliğim böyle. Yalancılık üzerine kurulmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ardından yurt dışında aşırı sevilen bir kitapla karşınızdayım. Türkiye'de de ben çok okuyan görmedim. Neden görmedim bilmiyorum. Bunu insanların daha fazla okuması lazım. Şeytanın Ta Kendisi üç kitaplık bir e, gerilim gizem serisinin ilk kitabı. İkinci kitabı da Türkiye'de çıktı. Bende de var ama şu anda eğilip alamıyorum kitabı. Ama bende var. Yakında okuyacağım. Mayıs, Nisan okuduklarım hayır. Mayıs'ta ya da Haziran'da görebilirsiniz. Şu anda daha okumadım. İlk kitabımı ben çok beğendim. Ellingham Akademi'ye giden bir kızımız var. Bu e, akademi dağın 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 tepesinde <laughs> olan bir akademi ve o dağın tepesindeki akademide sadece özel çocuklar yetişiyor falan. Ama bu akademide akademi sahibinin kızı ve eşi kaçırılmış ve asla e, kızı bulunmamış. Ama eşin, eşinin ölüsü bulunmuş. Böyle bir şey. Ve kız da diyor ki ben bu e, ben bu gizemi çözeceğim kardeş ben de diyor. Bu şekilde <laughs> gidiyor. Aslında akademiye kabul olma sebebi de bu. Ve oradaki bir cinayet daha işleniyor. Aslında yani <laughs> iki ucu. Neyse, YouTube beni <laughs> bugün bu videoda engellemiyorsa başka bir videoda engellemez diye düşünüyorum. Ama bu şekilde kitabın konusu. beş üzerinden dört yıldız verdim. İkinci kitabı bence çok çok daha heyecanlı olacak. Çünkü aşırı heyecanlı bir noktada bitti. Bazı yerlerde okuması zor bir kitap olabiliyor ama çok eğlenceli bir kitaptı aynı zamanda. Şimdi sıradaki e, okumam da bağlı oldu. Ran Yayınlarından. Bu aşırı dark bir e, dark romance bir serinin ilk kitabı. Üç kitaptan oluşacak seri. E, Sude getirdi bu kitabı da. Ay, ay, üstünde nasıl kedi kılı var arkadaşlar. Evde iki tane kedi olması. Bu aslında bir retelling. Yani retelling, Peter Pan retelling'i. Ama Peter Pan'da Peter Pan kötü karakter, James Hook da kötü karakter. Yani Kanca da kötü karakter. Yani aslında herkesin kötü karakter olduğu bir kitap okuyoruz. Çok garip bir kitaptı. Ben beğendim ama herkesin beğenebileceği bir kitap değil. Artı on sekiz, aşırı dark. Beğenebileceğiniz bir yanlar olmasına rağmen beğenemeyeceğiniz yanlar da var. E, trigger warninglerine bakarak almanızı, okumanızı rica ediyorum sizlerden. Zaten bir yazarın notu kısmı da var. Yani yazarın notunu okuduğunuzda anlayacaksınız. Bunu herkesin okumasını rica etmiyorum. Herkes okumasın. Ama aa, ben severim bakın.
Dark Romance fanıyım diyorsanız alın ve okuyun. Senenin sanırım en çok sükse yaratan serisi ve en çok sükse yaratan kitaplarından birine geliyorum. Çarpık Aşk. Mart Yayınları. Kitabı beğendim. <laughs> Ben böyle kitapları seviyorum. Bence bu arada arada darklıkları vardı Alex sayesinde. <laughs> Ama genel olarak çok güzel bir kitaptı. Şimdi anlatayım. Eva adında bir kızımız var. Josh Chen, Eva'nın abisi. Josh'un da en yakın arkadaşı Alex. Ve Josh uzak bir ülkeye giderken yardım projesi için diyor ki Alex'e, kardeşime göz kulak ol. O da diyor ki tamam. Tamam. <laughs> Ondan sonra kardeşine göz kulak olacakken olanlar oluyor. Gerçekten göz kulak oluyor mu? Bilmiyorum. Okuyup öğrenmeniz lazım. Arada darklıklar olsa da güzel bir romantik kitaptı. Yani romantik kitap diyeceğim. Başka ne diyebileceğimi bilmiyorum. Yetişkin romandı. E, artı on sekiz yine. Smut ögeleri fazla. Bunu dikkate alarak okumanızı rica edeceğim sizlerden. Aynı zamanda dediğim gibi bazı yerlerde e, dark kısımları da var. O yüzden bunları eğer aklınıza soktuysanız alıp okuyabilirsiniz. Eğlenceli bir kitaptı. Bazı yerlerde çok sevimli kısımlar vardı. beş üzerinden dört yıldız verdim. beş üzerinden beş yıldız değil. Neden? Çünkü çarpık oyunları bekliyorum beş üzerinden beş yıldız verebilmek için. E, Reese ve Bridget'i okumak için sabırsızlanıyorum. Bakalım onlara da sıra gelecek. Ardından yine Mart yayınlarından devam edelim. Bu sefer Jane Doe'yu okudum. Çok güzel bir kitaptı. Gizem ve gerilim olarak adlandırabileceğim bir tür. Aynı zamanda da cinayet işlemeye meyilli bir kadını anlatıyor. Ölen arkadaşını savunan Jane'i okuyoruz. Jane başka birinin kılığına girerek aslında arkadaşının ölümüne sebep olan kişiyi vicdan azabı çektirmeye çalışıyor. Ama adam vicdan azabı çekmeyince Jane de intikam planları yapıyor. Ataerkilliğe çok güzel dokundurmalar yapan ve çok akıllıca cümleler <laughs> bulunduran bir kitaptı. Ben çok beğendim. Düşündüğümden daha da fazla beğendim. Bence siz de beğenebilirsiniz. Bakın, insanın olduğu kişi yapan derindeki konulardı diyor arkasında da. Bunu seveceğinizi düşünüyorum. beş üzerinden dört verdim. Ee, bu kitapla birlikte gerilim okumaya geri dönmek istediğimi de e, anladım. Yani uzun zamandır gerilim okumadığımı ve gerilim okumak istediğimi de tekrar bu kitapla anladım. Cümle kuramadım çünkü çok cümle kurdum. Ardından da İyi Bir Kızın Cinayet Rehberini okudum. Bu yurt dışında çok sevilen bir kitap. Neden bu kadar çok seviliyor bilmiyordum. Ve ben de bir anlık krizden sonra, işte bu gerilim cinayeti okuma krizimden sonra bu kitabı satın aldım. İlk iki kitabını birlikte aldım ama ikinci kitabını daha okuyamadım. İkinci kitabı da duruyor. İlk kitabı çok güzeldi. Ger- gerçekten çok güzeldi. Kızımız işte bir cinayeti çözmeye çalışıyor. Hep plot twistler var. Kasabalı bir kızın cinayet çözmesini ve bu cinayeti okul projesi olarak çözmesini okumak eğlenceliydi. Az önce Şeytanın Ta Kendisinden bahsetmiştim. Aynı konular gibi düşünebilirsiniz. Şeytanın Ta Kendisini seversiniz, bunu da seversiniz. Bunu seversiniz de Şeytanın Ta Kendisini seversiniz deyip sıradaki kitabıma geçiyorum.
Benim çok sevdiğim bir arkadaşım var Nur diye. Nur'la konuşurken işte bu cinayet okuma e, havamdayken dedim ki Nur sen de e, okumamı istediğim bir kitap söyle. Senin okumamı istediğin o kitabı ben de okuyayım dedim. Nur da hazır o sıralarda okumuşken bana İstenmeyen Konuğu söyledi. İstenmeyen Konuk çok kısa bir kitap. Doğan Kitap'tan çıkma ve e, kış tatili yapmaya gitmiş bir grup insanı anlatıyor. Ama bu bir grup insan bir gün uyandığında merdivenlerin en altında ölü bulunan bir kişiye denk geliyor. Ve bu kişinin ile birlikte her geçen gün bir ölü bir ölü daha olmaya devam ediyor. Ve bunlar e, oteldeyken ışıklar kesiliyor, elektrikler kesiliyor ve bir arada kalmaları gerekiyor. Kısaca bunu anlatıyor. Çok gerilimi yüksek ve anlatımı aslında dili güzel olan bir kitaptı. Okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten hızlı, hiç kesilmeyen, temposu çok yüksek bir kitaptı. Sevebilirsiniz. beş üzerinden beş verdim. Ee, İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'ne de beş üzerinden dört vermiştim. Söyledim mi hatırlamıyorum. dört aydır video çekmemek, çekmemiş olmak şu anda aşırı koydum. Keşke iki ay çekseydim, iki ay çekmeseydim. <laughs> Şu an hala konuşuyorum, bitmedi kitaplar. Arkada Orkun var. Orkun'la da konuşuyorum da siz göremediğiniz için. Tam sen geldin.
Yani
Tam da aşırı smart bir kitaptan bahsedecektim. Bahsetsem mi arkadaşlar?
e, tamam şimdi bahset.
Bahsedeyim. Neyse arkadaşlar okumuşuz zaten. Okumuşuz. Yani bahsetsek ne olur, bahsetmesek ne olur?
Bunu sonuçta on sekiz yaşından küçük takipçilerim de izlemiyor.
Evet. Arkaya disclaimer geçiyoruz. on sekiz yaşından küçük e, takipçilerim lütfen bu kitabı almayın. Kitap kapağı çok tatlı, çok tontiş olabilir ama almayın. Kızardım değil mi şimdi? Kızardım bunu anlatırken. <laughs> Oh. Şey, Sude bu videoyu izliyormuş. Okuyan hiç kimse kızarmadı. Ecrin de sen anlatırken niye kızardın? Neyse, hemen geçiyoruz. Clara ailesini bırakıp bir eve taşınmaya, daha doğrusu küçüklük arkadaşının yanına taşınmaya karar veriyor. Ama küçüklük arkadaşı da şans eseri evi kiralıyor başka birine. Ve turneye çıkması gerekiyor. Ama Clara da plan yapmış. Birkaç ay o evde kalacak ve hayatına tekrar başlayacak. Aynı zamanda da o çocuğu kendine aşık edecek diye bir plan yapmış. Ama çocuk gittiği için Clara'nın yeni ev arkadaşı Josh Darling oluyor. Josh Darling'i de internette arattırmamanız gereken bir kişi. Çünkü yetişkin sektörde ünlü olan bir arkadaşımız. Ve Clara ile Josh'ın aşık oluşunu okuyoruz aslında. Aşırı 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 komik bir kitap. Artı on sekizi bol olan bir kitap. Eğer okuyacaksanız bu şekilde düşünün. Ben e, bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. beş üzerinden dört yıldız verdim. Ama dediğim gibi çok fazla trigger, çok fazla trigger'ı yok. Çok fazla artı on sekiz sahnesi var ve konusu size uygun olmayabilir belki. Alırken ve okurken bunlara dikkat etmenizi önereceğim. Ama yine de güzel bir kitap. Ardından Olimpos Yayınlarından olan e, Beauty and the Beast, yani Güzel ve Çirkin'in bir uyarlaması olan Güllerin Yıkımı'nı okudum. Şuralarında bıraktığımı belirtebilirim. Açık ve net söylemek gerekirse pek sevmediğimi, bu kitabın bana göre olmadığını belirtmek istiyorum. Bununla ilgili olarak puanımı da yorumumu da paylaşmıyorum.
Neyse, sıradaki kitabımıza geçebiliriz. Sıradaki kitabımız İspanyol Aşk Aldatmacası'nın yazarından Amerikan Ev Arkadaşı Deneyi. Bu sefer Rosie ile Lucas'ı okuyoruz. Yani aslında ilk kitaptaki yan karakterleri okuyoruz olarak düşünebilirsiniz. Ben bu kitabın geleceğinden çok emindim. Kitabı okurken de emindim. Kitap çıktıktan sonra da çok sevindim. Bunu Dila arkadaşım çok seviyor. Dila bana ısrarla okumamı istediği için okudum diyeceğim <laughs> diyormuşum şimdi. Rosie ile Lucas'ın hikayesi gerçekten çok tatlıydı. Evet, belki mükemmel bir hikaye değildi ama gerçekten çok tatlıydı. Rosie bir yazar tıkanıklığı yaşarken karşısına Lucas çıkıyor ki Lucas'la birlikte bir deney gerçekleştiriyorlar. Çok beklendik bir hikayesi var. Seveceğinizi düşünüyorum. beş üzerinden dört yıldız verdim. Bence hoş bir hikayeye sahipti. Aman aman mıydı? Yok, değildi. Ben bence İspanyol Aşk Aldatmacası'nı daha çok beğendim. Evet, bunu da beğendim ama İspanyol Aşk Aldatmacası'nı daha çok beğendim. Ardından Agatha Christie'den Acı Kahve okudum. beşte beş yıldız verdim. Başlamadan söyleyeyim. İlk Agatha Christie okuyuşumda şu kadar incecik bir kitap olmasına rağmen içerisinde binlerce konu sığdırılmış, sığdırılmıştı bence. Ve çok güzel bir çözümü vardı. Ben çok beğendim. İlk okuduğum kitap ama sonra okuduğum Agatha Christie kitabı olmayacağına emin olabilirsiniz. Artık bundan sonra Agatha Christie kitaplarını satın almaya devam etmeyi. Sıradaki kitabımız Bay Yanlış Numara. Artemis Mülayim Yayınlarından çıkma. Ben bunu bu kadar seveceğimi düşünmüyordum. Çok komik, çok tatlı bir hikayesi vardı. beş üzerinden beş verdim ben buna. E, Liam Painter'ın dilini de çok beğendim. Kızımız e, yaşanan bir takım olaylar sonucunda abisi ve abisinin en yakın arkadaşıyla yaşamak durumunda kalıyor. Onlarla birlikte yaşarken de bilinmeyen bir numaradan üstünde ne var mesajı geliyor. Ardından da işte çok komik bir şekilde şakalaşırken birbirlerine aşık olmaya başlıyorlar. Ama aynı zamanda e, evde yaşayan abisinin arkadaşına da aşık olduğunu fark ediyor gibi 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 bir konusu var. Çok güzeldi. Gerçekten çok naifti. Beklediğinizden daha az artı on sekiz sahnesi var. Evet, üstünde ne var mesajı olmasına rağmen beklediğinizden gerçekten daha az e, smut sahnesi var. Ardından Senden Ayrı'yı okudum. E, bu Sana Bağımlı serisinin, Addicted serisinin ikinci kitabı. Ara kitabı olarak düşünebilirsiniz. bir nokta sıfır olması lazım sanırım ya da sıfır nokta bir mi beş mi, o şekilde bir şey. Bunu e, İrem gerçekten daha iyi biliyor arkadaşlar. İrem'in kanalından gidip izleyebilirsiniz. Ben çok beğendim. beş üzerinden beş. Serinin ilk kitabını da çok beğenmiştim. beş üzerinden dört vermiştim ama bunu daha da beğendim. Postitlerim her şeyi anlatıyordur. Şimdi sıradaki kitabımız yine Rel Yayınlarından çıkan bir kitap. bir milyon Öpücük. Ben bunu çok bekliyordum çünkü Sude sayesinde aşırı hype'lanmıştım bu kitaba. Beklediğimden daha az sevdim ama yine de sevdim mi? Evet, sevdim. Bol sumatlı, lise aşkı içeren bir kitap. Aynı zamanda da wow diyebileceğiniz birkaç sahnesi var. Gerçekten tam wow'luk sahneler. Viren ve Krev'in aşkını anlatıyor. E, Krev Viren'e e, lisenin birinci sınıfından beri aşık ve e, Viren'in onun olmasını istiyor. Onun olması için de her şeyi yaparım Kafasında bir çocuk. beş üzerinden dört yıldız verdim. Evet, güzeldi. Çok güzel miydi? Ben belki de çok hype'landığım, yani yüksek olduğum için belki beğenemedim o kadar çok. Ama güzeldi, okunur. Ee, yine artı on sekiz olduğunu düşünerek okursanız çok sevinirim. Çünkü bazı sahneleri çok dudak uçuklatabilecek sahnelerde. Onun dışında e, evet liseleri anlatıyor ama dudak uçuklatabilecek sahneleri vardı. Onun dışında trigger warning'ler de var arkadaşlar. Bu trigger warning'lere de dikkat etmenizi rica edeceğim sizlerden. O şekilde okumanızı rica edeceğim. Artık bütün kitaplarda trigger warning var. Evet, olması güzel bir şey. E, bu da yani artık her yazarın e, farklı bir soruna değinmesinden kaynaklanıyor. Mesela Addicted serisi evet çok fazla yargılandı ama bu seri aklımızın hayalimizin alamayacağı bağımlılıklara ışık tuttuğu için böyle bir seri. Mesela sadece bağımlılıklar da değil, anne sorunları, anne problemlerini de çok net bir şekilde gözümüze sokuyor ya da Adrian'ın problemleri. Neyse, bu konuyu başka bir videoda konuşacağız. Başka bir videoda konuşacağız. Sıradaki okuduğuma geçeyim o yüzden. Sevenin belki de okuduğum en güzel kitaplarından biri olabilir. Her yazın ardından okudum. Nemesis Yayınları göndermişti bana bu kitabı. Çok beğendim arkadaşlar. O kadar güzel, o kadar güzel, o kadar güzel bir kitaptı ki beş üzerinden beş verdim. Percy ailesinin her yaz gittiği bir yazlığı vardır. Bu yazlıkta da kardeşi arkadaş olmuştur. Ve kardeşlerden birine vurulmuştur. Ama yaşanan bir olay yüzünden Percy artık yazları, o yazlığa da gitmeyi bırakmış ve o kardeşlerle de görüşmeyi bırakmış. Kardeşlerin abisi Percy'yi aradıktan sonra Percy tekrar kasabaya geri dönmeye karar verir. Sam ve Percy'nin aşkı şahaneydi ama bir türlü birbirine kavuşamamaları ve yaşadıkları şeyler beni çok kırdı. Arkadaşlar çok kırdı. Çok beğendim bu kitabı. Hepinizden okumanızı rica ediyorum. beşte beş puan verdim. Bence çok güzeldi. Gerçekten harika bir kitaptı. Çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Okuyun lütfen. Şimdi Artemis Yayınlarından e, Türkiye'de çok beklediğim ve çevrilmiş bir kitap hakkında konuşacağım. Get a Life Chloe Brown, yani Hayatını Yaşa Chloe Brown olarak çevrilmiş. Talia Hibbert'ten üç kitaplık bir serinin ilk kitabı. Her kitap başka bir kardeşi anlatacak. E, bu kitapta da Chloe Brown'u okuyoruz. Chloe Brown e, bir gün bir kaza yaşayacak olmasının sebebiyle böyle gözünün önünden bütün hayatı film şeridi şeklinde geçiyor ve ardından hayatını değiştirmeye karar veriyor. Bunun için adımlar atmaya başlıyor ve Red'le e, tanışıyor bu arada. Red'den de kendisine yardım edip kötü çocuğu olmasını istiyor. Ve kötü çocuğu olacakken e, çok tatlı bir aşk doğuyor aralarında. Kitaba beş üzerinden dört yıldız verdim.
Düş-, dönüp baktığımda ben daha yüksek olmasını bekliyordum. Yani kitapla ilgili düşüncelerimin daha yüksek ve daha güzel olacağını düşünüyordum. Ama şimdi dönüp baktığımda o kadar yüksek olmadığını görüyorum. Belki de bu yine benim çok yüksek bir şekilde kitaba başlamamdandır. Dediğim gibi bu, bu videoda neredeyse bütün kitapları bu şekilde söyledim ama ben çok yüksektim ve çok yüksek olduğum için bu kitapla ilgili beklentilerim karşılanmadı diyebilirim. beş üzerinden dört verdim. Yine de okuyup sevebileceğinizi düşündüğüm kitaplardan biri. Çünkü çok güzel, soft, romantik bir kitaptı. Şimdi Olimpos Yayınlarından yine seri, senenin en iyi gerilim kitaplarından birini okudum. Yanlış yer, yanlış zaman. Kadın karakterimiz, kadın ana karakterimiz bir gün oğlunun başka birini öldürdüğünü görüyor ve diyor ki nasıl olur? Benim küçücük oğlum bunu nasıl yapar? Ondan sonra karakola gidip kocasıyla beraber işte ifade veriyor. Bir anda kadın eve dönüyor. Eve döndükten sonra uyuyor ve uyandığında bir önceki günde uyanıyor. Arkadaşlar o kadar güzeldi ki ve kadın aslında olayı çözene kadar, olayın en dibine inene kadar bir eksi gün, bir eksi gün, bir eksi gün, hep bir eksi günde uyanıyor. En sonunda neyse ve olaylar acayip muhteşemdi. İnanılmazdı. Çok beğendim. beş üzerinden beş verdim. Bunu kesinlikle okumalısınız. Aynı zamanda Olimpos Yayınları'nın diğer kitaplardan bahsettim mi bilmiyorum. Olimpos Yayınları'nın baskı kalitesini, kapak kalitelerini çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel bir kaliteleri var. Şuna bakar mısınız? Bu kitabı kesinlikle alın. Bakın bu videoda çok fazla kitaba bunu söylemedim. Maksimum beş kitaba söylemişimdir. Söylediklerimi alıp okuyun lütfen. Gerçekten çok seveceksiniz. Hepsi farklı türlerde olmasına rağmen gerçekten güzel kitaplar. Öyle şey diyormuşum. Öyle kolay kolay kitap beğenmeyiz işte. Beğendiğimizde de tam yaparız. Bu Nisan'da okuduğum nadir kitaplardan biriydi. Çünkü Nisan'da pek kitap okumadım arkadaşlar. Neden böyle oldu bilmiyorum ama Nisan'da tekrar bir reading slump'a girdim. Ben ne elimi kaldırabiliyorum ne keyfim var. Gerçi son dört aydır hiçbir zaman keyfim yok. Keyfim olmadığı için de videoda çekmiyordum. Ardından Aşk Hipotezinin ve Beyindeki Aşkın yazarından tuttum. Sıfırın altında, bu yine bana Nemesis Yayınlarından gönderildi. Ben, benim düşündüğümden daha güzel bir kitaptı Sıfırın Altında. Ayin ve Hana'yı anlatıyor. Hana ile Ayin'in tanışmaları evet çok kısa, çok hızlı bir şekilde anlatılıyor ama çok güzel. Yani bütün hissettirebileceği her şeyi hissettirdi kitap bana. O yüzden ben beş üzerinden beş verdim ve Reading Slump'ta olduğum için, beni de Reading Slump'tan çıkardığı için kitap ben gayet beğendim. Bence gayet okunabilecek kitaplardan biriydi. Okursanız çok beğenirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi <laughs> iki tane de e, P D F kitabımız var. My Husband, My Stalker. Aynı zamanda da Cruel Prince'i okudum. Rina Kent'i ilk okuyuşumda Cruel Prince'i bu kadar e, sevmeyeceğimi düşünmüyordum. Rina Kent'i de sevmeyeceğimi düşünmüyordum. Çünkü Dila seviyor diye ben de severim diye düşünüyordum. Ama farklı bir seri ise yine Ren Yayınlarından gelecek biliyorsunuz. Belki onu da severim. Fakat Cruel Prince benlik değildi. beş üzerinden üç yıldız verdim. iki verecektim ki Dila sayesinde üç verdim arkadaşlar. iki vermediğimi şükretsinler.
Şükret, şükretsin dediğim kişi de Rina Kent bu arada. Harika. Ee, onun dışında My Husband, My Stalker'ı Doğa diye bir arkadaşım var. Çok güzel bir cümle kurar. Der ki saygısızca yaşandı ve bitti her şey. <laughs> Gerçekten her şey saygısızca yaşandı ve bitti. Çok kısa bir kitapta okudum ve bitti yani. Hiçbir duygum yok. Sizin okumanızı ister miyim? İstemem. Niye isteyeyim yani? Böyle bir delilik. Yani gerçekten tam bir delilik olur. İstemiyorum. Okumayın. Zaten kapağında bile meymenet yok diyeceğim <laughs> şimdi. Kapağında bile meymenet yok arkadaşlar. Ama okunuyor mu? Okunuyor. Ee, Edile'nin peşinde benziyor ama benziyor. Okudum. Güzeldi. Ama okumanızı istemem. Bu kadar. Sizinle okuduğum, Ocak ayından beri okuduğum kitapları paylaştım. Gerçekten uzun bir video oldu. Sizin de başınız ağrımıştır. Benim ağrıdı arkadaşlar. Ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri gerçekten özlemişim. Okumamı istediğiniz, yorumlamamı istediğiniz kitapları aşağıya yazarsanız ben de okurum. <laughs> Sırası gelince demişim. Okurum, okurum. Okurum. Bana güvenin. Okurum. Yaparım ben onu. Yakında inşallah maraton videoları da gelecek. Şimdilik e, benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.